Merhabalar sevgili Leyla'nın Mutfağı takipçileri, arkadaşlarım, dostlarım, beğenileri yapanlar, o elleriniz dert görmesin. Beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün çok basit bir yemek olabilir ama lokanta usulünü herkes bilmiyor olabilir. Bugün ee, iftar için lokanta usulü mercimek çorbası tarifi vereceğim. Haydi bakalım başlayalım. Biraz zeytinyağı. Ben üç kişi için yapıyorum. Bir tane orta boy soğan. Hemen kavrulma ihtiyacı olan biraz tuz ve haydi bakalım kavuralım. Şöyle biraz kavrula dursun. Şöyle çok kavurmuyoruz sevgili arkadaşlar. Böyle şeffaflaşma şu bu yok biliyorsunuz. Suda özleşecek bir e, çorba. Şöyle biraz e, kokusu gitsin diye. Bu da bir çay bardağı mercimek. Bu üç kişi için çok rahat iki öğün yeter bu çorba sevgili arkadaşlarım. Hani size de ölçü olsun. Orta, be, orta boy bir soğan ve bir çay bardağı yıkanmış mercimeğimiz. Çok az tuz, çok az yağ. Bakın çorbanın e, masaya gelme hali değil bu. Bu hazırlık aşaması. En son birleştirmede son şeklini vereceğiz çorbamıza. Evet, bu kadar sevgili arkadaşlarım. Suyumuzu veriyoruz. Ve şöyle bir yapışan mercimekleri havalandırıp çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadığında, soğanlar eridiğinde, mercimekler tam piştiğinde son aşamada görüşeceğiz. Arkadaşlarım çorbamız gördüğünüz gibi kaynıyor. Şimdi Meyane. Meyanesini yapacağız. Bütün sırrı meyanesinde. Bu e, bugünkü biraz meyaneli, hani ağır olan mercimek çorbalarından ben genelde meyanesiz yapıyorum. Hop, alaminit. E, pirinçle koyulaştırıyorum açıkçası. Bugün zerdeçalı kullanmak için, çünkü lokanta usulü mercimek çorbası sarı mercimekten yapılır. Bende yoktu, kırmızı vardı. Sarı mercimekten ve zerdeçalla yapılır. Şimdi burada bir yemek kaşığı tereyağımız var. Ee, gördüğünüz gibi şurada unumuz var zannediyorum. Bu da e, çok dolusu olmayan tencerem için yeterli olacak. Ondan sonra beraber devamını yapacağız. Tereyağımız güzelce erisin. Çorbamızın altını kısalım. Evet, yağımız eridi. Şöyle çok tepeleme olmasa da unumuzu bırakıyoruz. Güzelce hafif kokusu çıkana kadar dediğimiz tabirle unumuzu kavuruyoruz. Burada da e, bir çay kaşığı zerdeçalımız var. O özelliği, rengi, tadı verecek olan zerdeçal. Unumuz kavrulmaya devam ediyor. Hemen şöyle biraz suyla unumuzu kaynatacağız. Gördüğünüz gibi hemen suyumuzu çekti. Alıyoruz sıcak suyumuzdan. Şöyle yer değiştiriyorum. Kepçemizi çıkarıyoruz ve kaşığımızla devam ediyoruz.
Meyanemizi verdik çorbamıza. Bakacağız, kıvamını ayarlayacağız sevgili arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım özelden de yazıyorlar. Ay işte tutturamazsak, ay yapamazsak. Arkadaşlar, kimse dünyaya geldiğinde mükemmel yemek yapmayı bilmiyor. Mükemmel araba kullanmayı bilmiyor. Mükemmel konuşmayı bilmiyor. Bu e, dünya denen imtihan arenasında zamanla her şeyi e, kendi meraklarımız doğrultusunda yeteneklerimizi geliştiriyoruz. Onun için e, işte ay suyu çok oldu, ay meyanesi fazla oldu. Hayır, fazlaysa biraz su ekleriz. Eğer azsa biraz daha un kavurup ekleriz. Yani buradan gidişimizden başka her şeyin çaresi var. Bir tek gidişimizin, yani ölümün çaresi yok diyoruz. Hemen zerdeçalımızı ekliyoruz ve son olarak sofraya gelecek olan damak tadındaki tuzumuzu da ekliyoruz ve çorbamızı karıştırıyoruz. Şimdi çorbamızı blend edeceğim. Ee, ses çıkacağı için biraz sonra görüşelim. Blend olmuş halinden sonra. Evet sevgili arkadaşlarım, sıra geldi çorbamızın sunumuna. Bakın kıvamı, rengi gördüğünüz gibi. Yanında limonunu da bıraktık arzu edenler için, limonlu sevenler için. Şöyle tereyağımız ve son dokunuşumuz. Bu şart değil, bu benim usulüm. Ben böyle sevdiğim için sevgili arkadaşlarım. Bu da sunumumuz. Afiyet olsun. Umarım denersiniz. Ee, geri dönüşlerinizi bana bildirirsiniz. Ee, abonelikler zaten devam ediyor. Kanalımızı takip ediyorsunuz. Beğenileri aç, beğenilerinizi yapıyorsunuz. Zilleri açarsanız yaptığım video, çalıştığımız video hemen anında e, sizin YouTube kanallarınıza bildirileri gelecektir. Lütfen takip ediniz, düşüncelerinizi bildiriniz. E, bizi yalnız koymayın çünkü e, bizim için önemli, daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. E, yemekler tarif edin, e, şöyle yapın, böyle yapın deyin. E, devamlı iletişim içinde olalım. E, hoşça kalın diyorum, sevgiyle kalın diyorum.